Egecan sesimi duyuyor mu gülüm?
Duyuyorum abi.
Yasin'e söyle de sonra oynarız onunla. Bir kişiyi almam lazım.
Tamam abi. Tamam. Çıkayım bir abi. Söyleyeyim geleyim hemen.
Söyle istiyorsan gülüm.
Tamam. Tamam abi dedim.
Tamam gülüm.
Bir şey demedi o da. Tamam dedi. İsmail abi sesim geliyor mu?
Geliyor gülüm.
Hı.
İnternetle alakalı ya. Kesinlikle. Kaliteyi düşürdüm. Düzeldi anasını satayım. Tayyip'e geldin mi?
Geldim.
Şöyle.
Bilmiyorum valla. Odasındadır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Atakan, hoş geldin gülüm.
Aleykümselam.
2 dakikaya geliyorum.
Okey.
Geldim abi. Oyun var mı? Oynayacağız.
Aynen.
Ben bir asa çıkamadım. Çıkamam lazım.
O zor ya.
Bir sonraki sezon Fatih'e. Aa, ben hazır verdim. Ben AFK'yim. Oyuna gelince ben gelirim.
Okey.
هذا آخر فرع.
Yayında mısın abi?
Yayındayım da yayın bok gibi bugün. İnternet çok kötü. Egecan,
Buyur abi.
Yasin'e söyle de Nimo TV'de açıyorum.
Dedim abi dedim. Tamam abi. Abi ismini ver de oradan şey sizi biz dinlesin şey dersin, etsin istersen.
Şimdi soruyor ya. Olur olur.
İsmini versene.
İsmail Saran gülüm.
Dört kişi geldi.
Nerede lan sen?
İsmail
Saran.
Sol tarafta herhalde.
Saran tamam.
Aldım sesi.
Neredeler abi, geleyim mi?
Bir dakika gelme hemen. Gitmeyin ha. Adamlar üstümüze gelsin. Dedim ve Tayyip'e. Çok güzel Tayyip'e.
Silahım yok, ne yapayım ben, nereye gideyim?
Silahım yok. Adam benim önümde.
Ha vallahi benim de yok silahım ya. Ha?
Gelin bana doğru hemen.
Bas abi, arkandayım.
Bonus tabancasına
Gördüm.
Of. Yok.
Rush atayım mı, ne yapayım? Ege can tutsana sen, ben koruyorum, tut sen.
Yok yok yok. Kal be Ege. Beni tutsana Ege'can. Helal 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 helal. Çok iyi.
Abi silah varsa şunu alayım ben.
Kit basabilir miyim?
Ben altlayayım. Aa abi bu arada canı al.
No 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 no.
Bilmiyorum. Ah Egecan dalman lazım.
Ege'can bir şeyler yapman lazım.
Tek dalman lazım. Ben bizleri. Nasıl vuram?
Eksi 34.
Çok sıktım ama ya.
Egecan sonra oynasak olur mu gülüm? Adamlar çok güçlü geliyor ya.
Egecan vuramadı ya.
Gördüm. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Gel oraya geçeyim. Oldu.
Okey. Ben hemen geliyorum. Şu yayını düzelteyim geleyim hemen.
Ya anasını sikeyim 720'yi alıyorum çok kötü oluyor ekran. Anasını sikeyim 720'yi alıyorum çok kötü oluyor ekran ya. Dans etsenize bir yayından izleyeceğim. Hala çok kötü amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Bugün internetin amına koyayım. Bugün internetin amına koyayım.
Zaten abi ya öyle herkes şey 720
Burada bile takılırsan ananı öperim. Şu an iyi de ne bileyim.
İdeal ya.
Neyse bugünlük böyle olsun ya.
Abi var ya, hatırlıyorsun değil mi? Oda kartın olduğunda kaç 150 kişi falan izliyordu.
Orada Ali şey attıydı, elmas attıydı. Ondan olmuş olabilir.
E zaten genelde daha böyle ya. Böyle normal rank maçlarını izleyen çok yok öyle. Sesi olanları izliyorlar.
Hı hı. Neyse let's go ya. Adamların hepsi bize sıkıyor lan.
Tamam.
Bir füze atmadıkları kalmadı. Bırakılamıyor diyor. Eksi 34 çok güzel girdi zaten ona.
Sen abi ya bu sezon neyde kaldıysan onu sayacak. Asik yıldız olarak sayacak seni.
Zaten ben kasmıyordum da o kadar eksi yiyince kötü oldum ben.
Abi sonraki sezon kasacağız mı şimdi Fatih'e?
Takımlı da 3N olarak kasabiliriz. 5N kasarsak hayatta Fatih olamayız.
Okey abi. Okey. Abi ben gelirim. Sen alırsın.
Ali'nin de gelmesi lazım işte ya.
Üst
60 FPS birini daha bulsak var ya.
Geliyor.
üste birinci ol, kayıp olmasın.
Ne kanka?
İnşallah bu el birinci oluruz diyorum. Üst üste iki el kazandım. Başarı puanını kazanırım diyorum.
Ha.
Benim burada adam var.
Geliyorum Atakan.
Marked a location.
Hello. Aleykümselam gülüm. Tamamdır. Arkadaki bot var mı gençler? Alamayacağım şimdilik diyecektim mi? Onu da alın. Yayın bok gibi anasını satayım ya. Gençler gelin bana doğru.
Abi ben hiç loot yapamadım ki ya. Biri arayıp arayıp.
Hiç silah var mı içeride?
Bot var burada. İsmail alacak mı?
Çok geç kanka.
Ses vardı sanki. Ses aldım gibi ama. Herhalde 2 numara.
Araba.
2 numara.
Araba bizden değil. Tayyip araba geldi. Tayyip'e dikkat et. Bir dakika. Ses var mı Tayyip'e?
Şimdi geleceğim de
Tayyip'e ses var mı? Tayyip'e ses var mı?
Tom amca hiç fazladan silah var mı? Veya bir
Gel gel.
Hemen
Selamünaleyküm.
daha var mı?
No.
Anne bir şey yok. Perdeleri atlamış.
Tayyip'e M4 var. Tabii yapamıyorum lan kanka. Yaptığımda oyun çok donuyor. Böyle değil mi? Öyle bir donuyor ki kanka. İnternette sorun var bugün ya. Kanka yapacak bir şey yok şimdi. Tommy sen kaç FPS şu an?
Ben mi?
Berat. Atakan. Kendine gel yavrum.
Ben elmas mı?
Abi
Elmas 2.
yeni ayarlar yaptı. Oynamıyorum. Ne yapacağım?
Ben uçuyorum amına koyayım.
Abi arkandayım.
Kanka iki kişi biniyor. Siz arabaya binin. Gelin, biz zaten öleceğiz büyük bir ihtimal.
Abi abi yine ölmeyelim ha geçen o rank maçında.
Aynen.
İnme yok ona göre.
Şeye kadar gitsek olur ya Mayte.
Tamam.
Arabayı değiştirdiniz değil mi? Tommy.
Yok.
İyi bok yediniz.
Ben depo vardı bende. Bastım.
Araba var önümüzde gidiyor. Aman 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 aman. İnemiyoruz zaten. Direkt ölürüz anasını satayım.
Tamam.
Araba uçuyor bu arada.
Marked a vehicle.
Evet, listeye sıkıştık.